Evet, bahçemizden toplarken videosunu çekmiştim. Ee, bahçemizdeki narları sattık. Kalanları da topladık kendimiz için. Böyle boy boy. Ee, mesela şu sekiz yüz gram. Bu altı yüz gram. Bu muydu altı yüz gram? Bu, bunlar da beş yüz, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz arası bunlar da. Normalde aslında e, bir kilo olanı da, tanesi bir kilo, bir kilo olanı da oluyor. Ama tabii seçildiği için, dediğim gibi tarlada, bahçedekiler satıldığı için biz kalanları topladık. Genelde altı yüz ile yedi yüz elli gram arası narlarımız. Böyle küçükleri de var ama dediğim gibi bir kilo olanları da var. Şimdi bu videoda nar kesimini göstereceğiz. Ee, normalde elma gibi kesip narın suyunu akıtıp telef etmeyelim. Yani nar, nar şu an e, nar yemek işkence olmasın.
Bunun gibi.
Bunun gibi önce kafasını, yani bu sap tarafı değil de şu taç tarafını alıyoruz bu şekilde. Şöyle taç tarafından, sap tarafından değil. Böyle içini açıyoruz. Zaten nar taneleri görünüyor. Bu şekilde. Evet.
Sonra şu çizgilerden
Yani şu zarlarının olduğu yerden,
tepelere denk geliyor zaten şöyle.
yani bu yükselti olan yerlere geliyor, çukurluklara değil.
Zardan da takip edebilirler. Sadece çiziyoruz köke doğru.
Aynen. Evet, çiziyoruz. Nar tanelerine zarar vermeden çizik atıyoruz. Portakal dilimler gibi bir nevi. O her zar tanesini zar bölümüne denk getirirsek çok daha kolay ve güzel açılacaktır, çiçek gibi. Şimdi ortadan tutup kestiğimiz yerlerden ayırıyoruz. Böyle çiçek gibi açılıyor. Ortada göbeği kalıyor. Yemesi de kolaylaşıyor ve nar taneleri de zebil olmuyor.
Böyle koparıp istediği şekilde.
Bu şekilde koparıp nar kabuklarını da çıkarıp, hatta yapsana bir tanesi. Kenardaki zarları ayıklayıp rahatça çocuklarınız da aynı şekilde aynı rahatlıkla yiyebilirler. Böyle gayet estetik de duruyor. Bu arada Hicaz narı tatlıyla ekşi arasında çok güzel bir lezzeti var. İçi de kıpkırmızı. Mayhoş. Böyle ne ekşi ne tatlı.
Bakalım nasılmış.
Evet, Emi.
Çok güzel.
Harika.
Açsana birini. Şöyle. Kenarlarında çıkar, koparıp.
Kopardım onları ya.
Evet, tam koparıp.
Ha şöyle.
Aha, bu şekilde dilimleyip
Koparamadım ya.
burayı da aç.
Kenarlarım.
Hı, sen böyle çok güzel yapıyorsun ya. Evet, bu şekilde tam yemeğe hazır halde. Evet, gayet güzel, kolay. Bu şekilde keserseniz iyi olur.
Birkaç dökülebiliyor. Onlar da çok önemli değil.
Aynen, en azından parçalanmıyor, suyu akmıyor.
En büyük kesmedim.
En büyük keselim mi?
Bu da var. Yiyemeyiz şimdi.
Evet, bu şekilde keserseniz kolay olur.
Şunu da açıvereyim mesela.
Yani onun da kafasını, baş tarafını uçurmuştuk. <laughs> Kesip çıkarmıştık. Bu şekilde açıp çiçek gibi. Yani artık nar yemekten korkmayın. Etrafı batırmadan yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Sağlıklı günler dilerim.
Bu daha güzel.
Bu arada e, kapatmadan önce e, şey söylemek isterim. Sadece omega beş vitamini nar meyvasında bulunduğunu da belirtmek isterim. Afiyet olsun, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Videomu beğenip abone ol yazısına tıklayıp zil simgesindeki tümünü işaretlerseniz sevinirim.